Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika, yumuşacık patatesli poğaçalar yapacağım. Bir tanesi yediğinizde ikincisini de kesinlikle isteyip tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Bu tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle iç harcımızı hazırlıyoruz. Soyduğumuz patateslerimizi küp küp olacak şekilde direkt tencereme keserek koyuyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Hamurum için ise yarım paket yaş mayamı, malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Şekerimi, sıvı yağımı, sütümü ve suyumu ilave ediyorum. Tuzumu atarak, unumu da ekleyerek hamurumu güzelce yoğuracağım. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Bu şekilde kıvam ve dokusu. Yarım saat kırk beş dakika kadar mayalamaya bırakacağım ağzı kapalı bir şekilde. Hamurum mayalanır, mayalanırken iç harcıma devam ediyorum. Patateslerim haşlandı. Salçamı ilave ediyorum. Kırmızı toz biberimi, tuzumu ve kekiğimi de atarak güzelce bir çatal ya da kaşık yardımıyla patateslerimi ezeceğim. Benim gibi patates ezici de kullanabilirsiniz. Birazcık sıvı yağ gezdiriyorum tekrar iç harcımın içerisine. Tekrar karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kıvamda oldu. Daha ağza gelir şekilde de yapabilirsiniz ama ben pürüzsüz olmasını tercih ettim. Hamurum da gördüğünüz gibi iki kat kadar mayalandı. Elimle yoğurarak tekrar havasını alıyorum ki maya kokusu vesaire olmasın diye.
Daha sonra mandalinadan birazcık büyük parçalar alacağım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz harika bir hamurum oldu. Benim hassas terazim var. Onda tartıyorum. Ee, hassas teraziniz olmayabilir. yetmiş beş yetmiş altı gram kadar bezeler alıyorum. Dediğim gibi mandalinadan biraz büyük parçalar alarak bu işlemi de yapabilirsiniz. Daha sonra hafif tezgahımı unluyorum ve parçalarımı ince olacak şekilde açıyorum. İç harcımdan koyuyorum ve iki taraftan da kapatıyorum. Sağdan ve soldan. Tekrar orta kısmına da bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde iç harcımdan tekrar koydum. Alttan üstten tekrar kapatıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime bu şekilde diziyorum. Buraları biraz hızlandırmak istedim. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Üzeri için yumurta sarımı sürüyorum ve bir bıçak yardımıyla çapraz olacak ve rev olacak şekilde üç dört tane kesiklere atıyorum. Gerçekten yumuşadık, pofidik bir harika poğaçalarımız oluyor. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel kabardılar ve harika poğaçalarım oldu. Muhakkak sizler de bu tarifi deneyin, pişman olmazsınız diyorum. Bunu direkt sıcak sıcağına buzdolabı poşetine koyarak derin dondurucunuza da saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp ansızın gelen misafirleriniz için tüketebilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu tarifimi de sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.